Sen.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
bin dört yüz elli üç.
Sen kaç yaşındasın? bin dört yüz elli üç. Roma'yı kim yaktı? Anam! Evladım senin anan kim? Kanuni Sultan Süleyman! İlk halife kimdir? İmparator Neron.
Evet.
Çocuğum karıştırıyorsunuz. Roma'yı yakan Hazreti Şaban'dır. İlk halife İmparator Neron, yani Padişah Neron Roma'da Hazreti Şaban'la beraber ananı günde bin dört yüz elli üç kere kanunen... Affedersiniz Mahmut Bey, ben biraz karıştırdım galiba. Sen.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın? Sen.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
bin dört yüz elli üç.
Sen kaç yaşındasın? bin dört yüz elli üç. Roma'yı kim yaktı? Anam! Evladım senin anan kim? Kanuni Sultan Süleyman! İlk halife kimdir? İmparator Neron.
Evet.
Çocuğum karıştırıyorsunuz. Roma'yı yakan Hazreti Şaban'dır. İlk halife İmparator Neron, yani Padişah Neron Roma'da Hazreti Şaban'la beraber ananı günde bin dört yüz elli üç kere kanunen...
Oho! Ya karıştırıyorum ben burayı ya.